Selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda evimizdeki Wi-Fi'nin adını ve şifresini nasıl değiştirebiliriz onu göstereceğim. Bu videoyu çekmemdeki amaç internette hızlı ve anlaşılır anlatan çok az olduğunu gördüm. Video anlatabildiğim kadar bu yüzden hızlı anlatacağım. 8 dakika veya 10 dakika olsun diye uğraşmayacağım. Başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bu işlemi yapabilmemiz için bilgisayarımızın Wi-Fi'ye kablolu veya kablosuz bağlı olması gerekiyor. Benimki kablolu bağlı şu anda. Tarayıcımızı açtığımız zaman IP adresimizi girmemiz gerekiyor. Bu IP adresini de modemimizin arka tarafında bulabilirsiniz. Benim hemen IP adresimi giriyorum. Bu IP adresini girdikten sonra arkadaşlar buraya kullanıcı adı ve şifreniz çıkar. Bu kullanıcı adı ve şifrenizi de bilmiyorsanız bu da modeminizin arkasında mevcut. Genellikle admin admin ya da admin ttnet'tir. Bunu hiç girmediyseniz yenilemenizi istiyor otomatik olarak şifrenizi. Ben girdim arkadaşlar şimdi buraya. Eğer hani modeminizin arkasında silindiyse burada bu linki bırakacağım zaten açıklama kısmına. Buradan kendi internetinizin modeline göre bulabilirsiniz arkadaşlar. Buraya girdikten sonra yukarıda kuruluma tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra aşağıda WLAN. Gördüğünüz üzere Wi-Fi'nizin adı yazar burada. Burada Wi-Fi'nizin adını değiştirip aşağı indikten sonra değişiklikleri uyguladıktan sonra Wi-Fi isminiz değişir. Şifreyi değiştirmek istiyorsanız da güvenliğe tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra parolanızın altında şifreniz var arkadaşlar. Bunu da kolayca değiştirip değişiklikleri uyguladıktan sonra şifreniz de değişecektir. Videomuzun da sonuna geldik. Umarım video işinize yaramıştır. Kısa tutabildiğim kadar videoyu kısa tuttum arkadaşlar. Like atıp abone olursanız sevinirim. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.